Sen benim ilişkim başlamışken ikide bir, ikide bir eski sevgilinin konusunu benim şu anki ilişkim başladığı kişinin yanında ne demeye
Sen de sen sevgilinin yanında bize laf yetiştirmeyeceksin.
Bize saygın yok,
açıyorsun?
Sen, senin yok.
eş adayına saygın olsun.
Sizin yok sizin.
O sen sevgilinin yanında, sevgilinin yanında bize bize laf yetiştirmeyeceksin güzelim, tamam mı?
Ben bu ilişkiye başladım. Herkes bunu kabul edecek arkadaşım. Ben bir ilişkiye başladım. Adamın yanında benim geçmişim ikide bir. Bu evdeki,
Geçmişin çok
Aycan o zaman sen sus.
bu, ev, bu evdeki yaşayamadığım bir
karanlık. Ne yapalım?
Hiç susmuyor ki.
şeyi önüme
Susmuyor,
Tamam madem öyle sus
getiremezsiniz.
susmuyor.
Tabii
sus.
Ya
Ya sus konuşma
susmam, susarım.
bırak ya.
o zaman adayının yanında.
Susmuyorum.
Asıl sensin
Sus
Susmuyorum.
geçmişini açan. Bir dakika.
konuşma.
Susmuyorum.
Bir dakika kardeşim.
Susmuyorum abi. Ben bu evde bir ilişkiye başladım.
Geçmişini açan sensin hayatım.
Kabul etseniz de etmeseniz de.
Geç, açıkları olan sensin.
Şuraya kadar sökeceğim senin ördüklerini.
Ya saçmalama.
Geçmişini açan sensin.
İlişkiye ben
Ya ben
Ya
Suçlu olan
daha dün
Didem.
sensin.
başladım, farkında mısın?
Evet, çok çok yeni. Tamam, dün başlamış olabilirsin.
Ben bu ilişkiye daha dün başladım.
şuraya kadar bak, ördüğüm yere kadar
Şimdi şurada bir
Ay benim
ineceğim.
konuşmasanıza.
emeğim var, saçmalıyorsun.
Ciddi, hayır şuraya kadar çekeceğim abi.
Ben bu ilişkiye dün başladım.
Ya ben kendim zaten...
Ciddi söylüyorum, uğraşamam.
Abi ne
Ben
Susun bir
oluyor ya?
çenesiyle uğraşamam.
ya.
Bir şey konuşuyoruz ya.
Gidin bahçede konuşun o zaman.
Siz sonradan geldiniz. Şu an sinirliyim.
Konuşamıyoruz.
Ben bir ilişkiye başladım abi. Kabul etseniz de etmeseniz de.
O zaman
Benim emeğim var orada.
Sen benim,
Benim siz
Aycan sen
bir dakika.
ilişkiler.
Siz benim ilişkimin başladığı kişinin yanında eski meseleleri, özellikle senin sevgilinin meselesini benim ilişkimin başladığı kişinin, yani Onur'un yanında söylemeyin.
Kabul etmiyoruz.
Hadi birinin kuyruk acısı var.
Sen canım, sen nasıl bir insansın ya?
Fotoğrafını, fotoğrafını koydun. Arkana baka baka geri döndün.
Çıkıyorsun.
Sen
Daha dün akşam Gökhan'la konuşuyor, ben Onur'la beraberim.
Dün akşam değil,
daha
Niye adamı
dünden önceki gündü o.
bir dakika bir dakika.
kıskandırmaya çalışıyorsun?
Daha dünkü dünkü
Ha?
O birkaç gün önceydi.
bölümde diyordu ki ararım, ararım diyen kadın.
O ararım ararımı dün kapattık.
Sen ağzıma lafı vermeyeceksin.
Sen ne demeye açıyorsun?
Senin mevzuların kapanmıyor bir türlü.
Ben
Bir şey söyleyeceğim.
acaba bu olay çıkmasaydı ne
sevgilinin
Bu olay
olacaktı?
telefonuna bak, böyle bir şey yok.
çıkmasaydı biz Aycan'ı Aycan'a hala bak
Ne olacaktı?
Dün bütün gün ağladı.
güveniyordum.
Dün bütün gün ağladı.
Evet, tek bir şey söyleyeceğim sana.
Arkadaşım ben hatamı kabul
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bir
Hem Onur'la
ederim.
dakika.
konuşacaktı hem Gökhan'ı
İlişkinin yeri var.
Ya siz bir susun, Rabia'yla konuşuyorum.
arayacaktı.
Hadi senin kuyruk acın var.
Bağırma be!
Hadi senin kuyruk acın var.
Vallahi benim hiçbir acım yok.
Fotoğrafı böyle koydun. Sonra adam sana pas vermeyince arkana baka baka gittin.
On numaraydı. On numaraydı.
O numaraydı.
Anladın mı? On numaraydı.
Hey numaraydı.
On numaraydı.
Hey numaraydı.
On numaraydı.
Şahin'e madem, Şahin'e madem kes sesini.
On numaraydı.
Sen de
On numaraydı.
Şahin'e, Şahin'e madem o kadar
sevgilin bir dakika ya.
On numaraydı.
ilgin vardı. Şahin'e için yaptın ya o numarayı.
On numaraydı.
Ne oldu? Şahin nerede?
On numaraydı.
Semih nerede? Şahin nerede?
On numaraydı.
Ne oldu?
Numaraydı.
Abi
Senin sevgilin de Gökhan üzerinden prim yapmasın.
Numaraydı.
Dikkat etsin canım ya.
Gökhan üstünden mi prim yapıyor?
Gökhan'ın sözcüklerini kullanıyor. Gökhan'ın hareketlerini taklit ediyor.
Gökhan hangi sözcüğünü kullanıyor?
Ya içindeki canavar çıktı, ne
Neyini,
Gökhan'ı
oldu?
neyini taklit ediyor?
izle,
Tabii canavar
Ne
Onur'u izle.
çıkar. Ben bir ilişkiye başladım.
oldu?
Senin
Herkes bunu kabul edecek.
Susacaksın arkadaşım, o zaman
sevgilin Gökhan'ı taklit ediyor.
Susmuyorum.
susacaksın.
Susmuyorum.
Susacaksın.
Susmuyorum.
Madem Onur'un yanında bu konunun açılmasını istemiyorsan susacaksın.
Susmuyorum. Siz beni Onur'un yanında rezil edemezsiniz.
Diyeceksin
Vallahi rezil ol,
Susmuyorum.
ki o zaman ben
rezil.
Sen zaten rezilsin.
susuyorum, bu
Bizim seni
<laughs>
konuyu konuşmuyorum
rezil etmeye ihtiyacımız yok.
Kendini rezil et.
diyeceksin. E susmuyorsan burada
Sana yetişmeye çalışıyor Gamze
Sana ne oluyor?
herkes...
Göktürk.
Rabia'yla konuşuyorum.
E arkadaşım Rabia benim.
Sen zaten rezilsin.
Dün söylemedin mi?
O zaman senin de ben sana sen
Dün söyledin.
Bütün gün ağladı.
bunu diyorsan sen benim Onur'la
Ağlamış.
Öldü.
ilişkimi böyle yapıyorsun ya.
Öldü.
Demek ki senin aklında da Onur kalmış. Niye ben Gökhan'a değil de Onur'a gittim?
Canım ben Onur'a aday gitmedim ki.
Ben de bunu derim böyle bir şey olmadığı halde.
Onur bana geldi. Ben Onur'u reddettim.
Bak böyle bir şey olmadığı halde ben de bunu derim.
Benim ben Onur'u reddettim.
Bak sen burayı anlamıyorsun.
Anladın mı?
Gökhan üzerinden
Hayatım arada
Böyle bir şey olma...
prim yapmaya geldi adam.
bir fark var. Ar- bir dakika, aradaki fark ne biliyor musun?
Dinleyin. Böyle bir şey...
Onur bana geldi ama ben Onur'u reddettim.
Tamam olabilir.
Şimdi de sen Onur'u istiyorsun.
Ol- olabilir.